Hepinize merhaba, ben Efkan. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Canlı yayın nasıl yapılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Arkadaşlar bütün yerlere baktım. O Open OBS diye bir kamera var. Yani video programı var. Arkadaşlar onu o değil. Onu yapmayacaksınız asla. Onu 2017 arkadaşlar bu arada şeyin başına yazacağım. Ben size vereceğim arkadaşlar şeyini arkadaşlar. Bakın demin canlı yayın başlatabilirim. Bak kart falan var burada. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl olacak. Ben şu programı OBS Studio, benimki OBS Studio. Bu en iyi programlardan 2017'nin yeni programından bir tanesi. Çok güzel bence program arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyun yakalama değil. Ben ilk önce indirme linkini göstereyim size. Ama orada zaten göstereceğim. Normalde altta vereceğim indirme linkini arkadaşlar. Sonra canlı yayın ayarlarını yapacağız. Sonra Open şeyi göstereceğiz. Bakın arkadaşlar ben hatta var. O Open diyelim. Şöyle. Dur, OBS diyelim daha iyi. OBS. OBS şuraya OBS yazdıktan sonra ben size vereceğim. Şu arkadaşlar Open Broadcaster Software Downloads. Orijinal yeri ben size vereceğim. Hiç şüpheniz olmasın. Altta vallahi linki var. Bu sefer yani var. Evet arkadaşlar bakın. Download install dedikten sonra burada iniyor. Altta iniyor zaten. Sonra arkadaşlar orayı açmadan önce canlı yayın yerine geliyorsunuz. Hemen bakın. Şuradaki şeyi kopyalamaya gerek yok arkadaşlar. Öncelikle bize akış anahtarı gerekiyor. Onu şöyle kopyalıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Sonra gideriyorsunuz. Kopya yaptıktan şimdi evet. Şunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli, ses gelecek çünkü. Şimdi akış seçeneklerine tıklıyoruz arkadaşlar. Sıradaki yayın falan yok. Arkadaşlar DVD'yi etkinleştir diye bir şey var burada bakın. Siz akış gerçekleştirirken görüntüleyenler 4 saate kadar geriden oynatılabilir. Evet, bunu etkinleştirin. Çünkü neden? Yani yayını kaçıranlar için 4 saat yani geriden oynatılacak. Yani onu da diyeyim arkadaşlar. Sonra kartlara gelin. Kart arkadaşlar, kart şurada demin gösterdiğim yer var ya, işaret yeri. Bakın şurada nerede burası? Kartlar nerede? Bakın bir tane şuradan dur. Şuraya geçemiyoruz. Şurada kart gibi bir yer olacak. Bir dakika şöyle temel bilgiler gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. O zaman ben size şöyle anında göstereyim. Kart eklediği yer var ya arkadaşlar. Orada video oynatma. Şurada bir hani i butonu gibi bir şey var ya şurada. Oraya kart ekliyorsunuz değil mi? Gördüğünüz zaten sizde hemen arkadaşlar Open burası Walker şey programımıza geçelim. Evet devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bu başka bir Open Studio bu. Şimdi ayarlara tıkladığınızda arkadaşlar burada genel Türkçe olacak, default olacak. Bunlara karışmıyorsunuz. Yine geliyorsunuz. O demin kopyaladığımız ayar anahtarını buraya CTRL V diyerek kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Ama şurayı da tabii ki de YouTube yapıyorsunuz. YouTube Gaming olacak arkadaşlar. O olması gerekiyor. Yoksa yayın başlatılmıyor. Şimdi çıkış başka sesle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Video falan video Bunlara ben bir şey yapmadım. Sonra yayın başlıyor zaten. Vallahi size indirme linkini verilecek arkadaşlar altta. Sonra Open Director şöyle tipimizi gösterelim. Burada bakın. Ekran yakalama demek. Ekran yakalıyor, oyun yakalamıyor. Görüntü demek, görüntü hiçbir şey demiyor. Nerede? Oyun yakalamak demek, oyun yakala, oyun yani Zula falan yani. Oyunlarınızı yakalıyor ve video yakalamada webcam kamerası arkadaşlar. Onu da şey yapmayın sakın. Hatta size şöyle hemen gösterelim arkadaşlar. Şu an görüyoruz. Görüyorsunuz beni arkadaşlar. Devre dışı falan var. Bir dakika şöyle aşağılara doğru inelim. Dikey çevirdikten sonra nasıl bir şey oluyor hiç bilmiyorum. Devre dışı var. Etkinleştir. Video yapılandırma. Diğeri nedir? Yok. Kamera kumandası. Podala yakınlaştırma. Şunu bir kapat biraz. Neyse bunlarla oynamayak. Neyse arkadaşlar işte gördüğünüz gibi böyle şu an tipimiz kamerada. Şunu kapatmıyor bir bak. Aa, böyleymiş ya la. Biz de uğraşıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şu çizgiden doğru kamera açabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu böyle yaptığınız an kaydetmiyor. Sadece bunu kaydediyor. Şöyle oyun yakalamaya tıkladığınız an beni şuradaki çarpıyı gösterip kapatıyor bu arada. Şöyle oyun yakalama dediğiniz zaman arkadaşlar ne demek oluyor arkadaşlar? Bu oyun yakalıyor. Dediğim gibi oyun yakalıyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bakın gelin deneyelim hatta size canlı yayın şöyle oluyor mu olmuyor mu? Evet, yayını başlat dediğimiz arkadaşlar yayın bağlanıyor. Şimdi Google'a gelelim. Bakın yayın bağlanıyor. Şimdi temel bilgilerde kalıyoruz tekrar. Evet, başlatılıyor dediğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar yayın akışı çevrim dışı diyor. Biraz bekledikten sonra canlı yayın akışınız başladı. İnternet dünya şu an sizi tamamen görebilir. Akışı durdurmak için kodlarınızı kullanın arkadaşlar diyor. Şu an canlı yayındayız mesela arkadaşlar. Herkes Google'a gelelim. Canlı yayında yayın bağlanıyor.
Bakın.
Arkadaşlar bakın bunu açarsanız arkadan şimdi temel bir sesiniz gelir arkadaşlar.
Sizin
Yani yayında bunu sakın açmayın.
bilgiler kalıyor.
Yoksa bu başka yayın arkadan geliyor. Çok karışıyor. Böyle bu kalacak arkadaşlar. Siz zaten yayın sesiniz geliyor zaten. İptal etmek için arkadaşlar yayını durduruyorsunuz. Yayınlar falan gitmeyecek büyük ihtimal. Ben sadece olarak şey olarak arkadaşlar bunda kaydı başlatma var. Kaydı başlattığınız zaman arkadaşlar sizde video kaydı şu an çekiyor. Gördüğünüz gibi Bandicam'da biz yapıyoruz. Şu an kaydı durduran da elimize kayıt duruyor. Şu anda canlı yayınımız bu biraz bekletiyor. Sonra canlı yayını tekrar başlat diye bir yer geliyor. Buradan zaten gidecek. Bunu silebilirim ben. Şu canlı yayını ben silsem iyi olur. Tamam. İşte arkadaşlar bu kadar. Ama şu ben vallahi bu sefer gerçekten vereceğim hatta şu Open Studio şeyini hiç hiç umut almayın. Ben size vereceğim. Bay bay. İyi günler, iyi oyunlar, abone unutmayın. Bay bay.